İlahi sevgiye uyanarak kalbimizi açmak. Kalbimiz nedir? Önce bununla başlayalım. Kalp, tasavvuf geleneğinde sadece duyguların merkezi değil. Biz sadece duyguların merkezi gibi zannediyoruz ya. Aslında böyle değil. Ruhun, Allah'a irtibatın ve ilahi nurun alıcısıdır. Kalbimiz ilahi nurun alıcısıdır. Tasavvufi öğretilerde kalp hazne-i ilahi yani ilahi hazine gibi tasvir edilir. Yani Allah-u Teala Hazretleri'nin hazinesi. Ancak bu kalp çeşitli sebeplerle marazlanır, yani hastalık yaşayabilir. Bu maraz Allah'ın tabiriyle kalbi karartır, katılaştırır, mühürler veya perdeyle örer. Bu ilahi nura karşı bir tıkanıklık, sevgiden kopuş anlamına gelir kardeşlerim. Bizim eğitimimizin amacı ne? Kalpteki bu tıkanıklıkları anlamak, hangi nedenlerle kalbimizin kapandığını görmek ve ilahi sevgiyi yeniden canlandırmak için pratik yollar sunmak Allah'ın izniyle.